Ben de bir Zeynep'e bakayım.
Hı, Nazlı. Çok teşekkür ederim. Yani hediyen çok kıymetliydi. Her şey için sağ ol.
Yani ben tek başıma yapmadım ki. Yani hep beraber yaptık. Hatice ablanın çok emeği var. Tabii bir de Zeynep'in.
Gel buraya. Bu anımız hiçbir zaman bozulmasın.
Olsun olsun.
Hediyelerimi almayı unutmuşum.
Murat, bir şey olmaz değil mi? Yani sağlığıyla ilgili.
Yok yok. Olmaz, merak etme.
<clears throat> Asude Hanım sizi çağırıyor efendim.
Tamam, geliyorum.
Hem sizi hem de Cemre Hanım'ı. Önemli bir şey konuşacakmış.
Tamam, teşekkür ederim. Evet anne, bizi çağırmışsın. Evet anne, bize ne konuşacaksın? Dinliyoruz seni.
Beni daha ne kadar kandıracaktınız?
Annem, az önce gördüğün şeyle ilgili ben zaten...
Sadece son olayla ilgili değil. Günlerdir her şeyin farkındayım ben. Ben varken farklı, ben yokken farklı davranıyorsunuz. Hayır, bu daha ne kadar sürecekti?
Niyetimiz seni kandırmak değildi anne.
Ben insanların niyetlerine göre yargılamıyorum oğlum. Yaptıklarına göre yargılıyorum.
Hayır, merak ediyorum. Beni kandırırken ne düşünüyordunuz acaba? Fark etmeyeceğimi mi düşünüyordunuz?
Hayır anne. Ben zaten uygun bir zamanda seninle bunu konuşacaktım.
Keşke o uygun zamanı bulsaydın da konuşsaydın. Çok daha doğru olurdu.
Anne ben biraz iyileşmeni beklerim senin.
O zaman artık rol yapmayı bırakabilirsiniz değil mi? Çünkü ben iyileştim. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, farkındayım. Ama kendimi nasıl koruyacağımı çok iyi öğrendim. Onun için siz de rol yapmayı artık bırakın. İstediğiniz gibi davranabilirsiniz. Doğru duydunuz. Artık benim için ilişkinizin bir sakıncası yok. Ben yeni bir sayfa açtım. Artık hiçbir şey üzülmek istemiyorum. Beni ilgilendirmeyen hiçbir şeye de karışmak istemiyorum. Özetle ilişkinizi onaylıyorum.
Canım annem, her şeyimsin. Allah'ım gözüne yaş değdirmesin.
Canım.
Ay ben çıldıracağım ya. Ben gerçekten çıldıracağım ya. Gittin o aşağılığın yaptığı resmi beğendin. Benim anneannemden kalma broşumu geri verdin öyle mi?
Efendim Melek?
Asude'nin doğum gününü unutmuşum, inanabiliyor musun?
Öyle mi?
Kızım tamamen çıkmış aklımdan. Ay salona bir indim, kadının doğum günü partisi var.
Anladım.
Ay hediye de almadım tabii. Ama gittim, anneannemden kalma broşu hediye etmeye kalktım kadına. Kabul etmedi resmen.
Hı hı.
Kızım o Nazlı paçavrası bir resim yapmış. Görsen midem bulanır, kusarsın. Kadın gitti bayıldı ona ya. Böyle bir gözleri dolmalar, böyle bir duygulanmalar falan. Ay çıldıracağım ya. Tam kurtuldum diyorum bu paçavradan, yine bir şekilde üste çıkıyor pislik. Murat'ı da bir görsen kendinden geçti resmen. Gözleri parladı resmi görünce. Ama yok, aptallık bende. Asude'nin doğum günü unutulur mu hiç ya?
Tabii ki.
Ay sen ne saçmalıyorsun 2 saattir tamam hı hı falan. Konuşamıyor musun sen? Biri mi var yanında?
Evet, doğru tahmin ettin.
E kızım niye o zaman söylemiyorsun bana, kendi kendime konuşuyorum burada 2 saattir?
Sadece konuşuyorsun çünkü sorsaydın söylerdim.
<laughs> Öyle mi? Ay pardon canım. Pardon, olmaz bir daha.
Ay yok, ben vallahi çıldıracağım ya. Ben çıldıracağım yakında, dur bakalım.
Sakinleş artık.
Ya sakinleşemiyorum Murat. Ya çok şaşkınım. Ne oldu az önce öyle?
Annem ilişkimizi kabul ettiğini söyledi.
Sen niye sakinsin bu kadar?
Sakinim çünkü sonunda bunun olacağını biliyordum. Yani bu yaşananları düşününce tahminimden biraz erken oldu. Ama biraz buna şaşırdım, evet.
Asude Hanım'ın bu tavrının altından başka bir şey çıkmaz değil mi?
Sanmıyorum. Yani bizim vazgeçemeyeceğimizi anladı bence.
Bilmiyorum. Yani ben emin olamıyorum bir türlü.
Haklısın. Hiç yanlış anlamıyorum ben de bunu. Ama bence bu sefer içten de.
Bilemiyorum.
Bak Nazlı, yani sadece biz değil. Bu süreçte annem de çok fazla şey yaşadı. Yeni bir sayfa açtığını söylüyor baksana. E tabii yaşadığı rahatsızlığın da bunda etkisi var bence.
Ama konuşurken çok soğuktu Murat.
Annem her zaman çok duygusal değildir. Hele hatalı olduğu konularda çizgisini net çeker. Özür dilemeyi pek tercih etmez çünkü. Ama bu yaşadığı şey, verdiği karar onun için de çok büyük bir olay. Emin ol.
Emin olmak istiyorum.
Gel buraya. Göreceksin. Her şey hayal ettiğimiz gibi olacak.
Umarım. Ya bu nikah olayından acele etmesek mi diyorum.
Olur tabii. Sen nasıl rahat edeceksen öyle olsun.
Keşke yanımda olsaydın. Sen de benim gibi düşünürdün biliyorum. Sen beni anlardın çünkü. Ben Murat'a bir türlü kendimi anlatamadım. Onun iyiliğinden başka bir şey istemediğimi ona anlatamadım. Artık elimden bir şey gelmiyor. Keşke burada olsaydın.
Beni bu kadar iyi tanıdığın, bana bu kadar dikkatli baktığın için teşekkür ederim.
İlk dediğini tak. Sana çok yakışıyor.
Sen beni mi izliyordun oradan?
Günaydın.
Günaydın.
Çok güzelsin. Tamam tamam, sen bana bakma. Rahat rahat hazırlan. Çıkıyorum ben.
Tamam.
Günaydın anne.
Günaydın canım.
Ben de şimdi sana geliyordum. Eğer vaktin varsa seninle önemli bir mesele konuşmak istiyorum.
Tabii konuşalım. Salona geçelim mi?
Olur. Konu Melek anne.
Melek mi?
Çok uzatmadan söyleyeyim. Nazlı'yla yakında evleneceğiz. O yüzden Melek'in burada kalması çok doğru değil artık. Yani onu kırmadan daha uygun bir dille konaktan ayrılmasını söyleyebilirsen çok sevinirim.
Doğru söylüyorsun tabii. Neyse ben onunla uygun bir dille konuşurum. Merak etme sen.
Afiyet olsun. Vedalaşmak için geldim.
Veda mı?
Lütfen rahatsız olmayın. Ben zaten kısa bir süreliğine yani Avrupa teyze iyileşinceye kadar buradaydım. Artık kalmamın da bir sebebi kalmadı. Biliyorum çok fazla şey yaşandı. Farkındayım. Ve keşke elimde olsa da bunca yaşanmış şeyi yaşanmamış kılabilsem. Ama maalesef ben kendi adıma yaptığım, sebep olduğum her şey için sizden özür dilerim. Ve misafirperverliğiniz için de tabii ki teşekkür ederim. Size de mutluluklar dilerim. Çok mutlu olun. Hoşça kalın. Siz beni bu konaktan gitmeye mecbur bıraktınız ya. Görün bakalım. Dönüşüm muhteşem olacak. Nerede kaldı bu taksi ya?
Ne yapıyorsun burada?
Hiç hava alıyorum.
Melek konusuna canın sıkıldı değil mi? İçeride fark ettim.
Yani kötü hissettim kendimi, ne bileyim.
Nazlı, doğrusu bu. İnan bana. Hem Melek'in hiçbirimize ihtiyacı yok. Ayrıca kendi hayatına dönerse onun için de çok iyi olur.
Gerçekten iyi olur mu?
Tabii ki de. En çok da onun için iyi olur. Ha, bir tane. İşte kendi hayatımıza dönelim artık. Evlenelim. Niyetim seni sıkıştırmak değil. Ama ben artık aynı ev içerisinde yaşasak bile senden bir an bile ayrı olmak istemiyorum.
Ayrı kalmayalım o zaman. Evlenelim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hemen ama.
Hemen.
Seni çok seviyorum.
Anne, biz Nazlı'yla sana çok önemli bir şey söylemek istiyoruz. Gel lütfen.
Tabii. Merakla bekliyorum.
Anne, biz Nazlı ile birlikte nikah için beklememe kararı aldık.
Harika bir haber bu. Yani zaten niye daha fazla bekleyesiniz ki? Biraz zamana ihtiyacımız var biliyorum. Ama ben anneniz olarak ikinizin de yanındayım. Hem oğlumun hem de kızımın.
Peki Zeynep'e nasıl haber vereceğiz?
Okuldan dönünce söyleriz.
Okuldan gelince öyle normal bir şekilde olmaz ama. Yani daha güzel bir şekilde söylememiz lazım. Hani hatırlasana, böyle de nikah tazeleyeceğiz dediğimizde bile nasıl heyecanlanmıştı.
Doğru söylüyorsun. Nikah davetiyesi bile yapmıştı.
Bence sürprizli bir şeyler olmalı.
Nasıl mesela?
Keşke gökyüzünde bir tane salıncağım olsa.
Gökyüzünde.
Evet. Ama çok güzel olurdu. Her sallandığımda bulutların arasından geçer. Gökkuşağına dokunurdum.
O zaman kapat bakalım gözlerini. Hayal et şimdi. İkimiz beraber böyle bulutların üzerindeki kocaman bir salıncaktayız. Her yerimizde bir sürü kuş uçuyor. Sonra hava birazcık esiyor. Böyle bulutların arasında güneşi görünce ısınmaya başlıyoruz. Sonra beraber yavaş yavaş sallanıyoruz. Hatta sen bir anda gökkuşağına dokunuyorsun.
Çok güzel.
Aslında benim bir fikrim var.
Hı?
Evet, bence gayet sağlam.
Çok güzel oldu.
Bence sizinki görünce bayılacak. Otursana hadi.
Ay yok canım.
Neden?
Yani Zeynep gelince biner işte şimdi.
Korkuyor musun yoksa?
Hayır tabii ki de.
E o zaman.
Yani ne bileyim Murat, şimdi biri falan görür. Gerek yok.
Görsün bence. Çünkü çok güzel görünüyorsun. Hadi. Hadi. Uçmaya hazır mısın?
<laughs> Yavaş ama.
Bulutlara dokunmak ister misin? Hı?
Zeynep miyim ben?
<laughs>
<laughs> Yavaş.
Tadını çıkar bakalım Nazlı. Az kaldı. Yakında kurtaracağım oğlumu senin elinden.
Zeynep senden daha hızlı sallanıyor vallahi.
Yeni arkadaşlarımla beraber resim yaptık biliyor musun Yusuf dede?
Öyle mi?
Evet, onlarla pikniğe de gideceğiz.
Ne güzel.
Beni mi beklediniz?
Evet bir tanem. Oy. Hoş geldin. Okul nasıl geçti bakalım?
Çok güzeldi.
Gel bakalım bir tanem. Madem okul güzel geçti, o zaman sana bir sürprizimiz var.
Sürpriz mi?
Çok seveceğim bir sürpriz.
Ne?
Bak bakalım neymiş.
Salıncak! Sallamayı düşünmüyor musunuz?
Haklı.
Ben şunları bırakayım geleyim.
E hadi bakalım.
Gel bakalım. Hop. Sıkı tutun.
Tutuldum.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlıyoruz.
Daha hızlı baba, daha hızlı.
Bir tanem. Biliyor musun bizim sana bir sürprizimiz daha var.
Bir sürpriz daha mı?
Evet, hem de çok beğeneceğim bir sürpriz.
Ne?
Hani biz nikah tazeleyecektik sonra vazgeçtik demiştik ya. İşte o nikah tazelemeye karar verdik tekrardan.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman ben göklere kadar uçmak istiyorum. Daha hızlı baba.
Daha hızlı olmaz, düşebilirsin.
O zaman annem yanıma oturur. O beni tutar.
Hadi bakalım o zaman. Sıkı tutun. Evet, durdurdum.
Gel bakalım kucağıma. Gel. Gel. Sıkı tutun.
Evet. Uçmaya hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
O zaman başlıyoruz. Biri hızlı mı demişti?
Baba çok daha hızlı.
Tamam. Dosyayı inceledim. Ama baktığımda bir eksik yok gibi gözüküyor. Ama bu şekliyle projeyi pazarlayamayız. Yani tamamıyla hedefe yönelik bu. Ben bunların hepsini size mail olarak, not olarak attım. Tamam mı? Onları dikkatlice inceleyin. Evet, o mail. Dosyayı ona göre revize edin. Tamam. Yalnız lütfen elinizi çabuk tutun. Yeterince zaman kaybettik. Kolay gelsin. Hoş geldin. Kahve mi?
Hı hı.
Eline sağlık.
Başka bir isteğin var mı?
Ne mesela?
Bilmem. Yani belki acıkmışsındır.
Başka?
Başka? Yani bilmem. Aklıma bir şey gelmedi. Sen söyle istersen.
Mesela ben çalışırken yanımda oturabilirsin.
Yani isterdim ama gitmem lazım.
Niye? Benden daha önemli işlerim mi var?
Hayır canım. Yani aslında seninle ilgili bir işim var.
Senin aklında bir şeyler var galiba.
Belki küçük bir şey olabilir. Ama bence önce telefonuna bakman lazım.
Bakalım kimmiş?
Efendim? Hastanede mi?
Evet beyefendi. Kendisi hastanede şu an.
Neyi var?
Darp edilmiş sanırım.
Abart, abart.
Bayağı da bir hırpalanmış.
Sayıkladığımı söyle Murat.
Ha, bir de beyefendi, çok sayıkladı. Hala da sayıklıyor Murat Murat diye.
Murat.
Sanırım kocasısınız.
Yok, ben değilim. Peki şu an durumu nasıl? İyi mi? Tamam, ben hemen geliyorum. Hangi hastanede? Tamam, teşekkür ederim.
Ne olmuş Murat?
Melek darp edilmiş. Hastanedeymiş şu an.
Ne diyorsun sen? Nasıl olmuş?
Bilmiyorum, ben hemen gidip bir bakayım.
Ben de geleyim.
Gerek yok, gerek yok. Sen burada kal, ben sana haber veririm.
Tamam.
Hadi.
Tamam.